Arkadaşlar yeni bir hesap bizde videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yine yeni bir takipçimizin hesabına girip hesabına Brawl Pass'i alacağız. Aynı zamanda bütün mega kutularını açacağız. Yeni bölümde sizlerin hesabına da girip bu tarz görevleri ve cezaları yapmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden en az bir otuz bin beğeni bekliyorum. Bugün saat üçte Nonolive'da canlı yayında olacağım. Orada aranızdan iki kişiye birden Brawl Pass alacağım. Mutlaka orayı sizlere bekliyorum. Evet abi, gördüğünüz gibi on yedi bin kupası olan bir takipçimizin hesabındayız. Buradan karakterlere geliyorum. Hesabın sadece otuz tane karakteri var. Açılmayanlara baktığımız zaman gençler Spike, Crow, Leon, Sandy efsanelerden hiçbirisi açılmamış. Surge, Gale'i, işte Sprout, falan filan yok. Bunları bugün bu hesaba gerçekten çıkarmayı bekliyorum. Kutular açmadan önce geliyoruz abi, buradan oranlara bakacağız. Efsanevi çıkma oranı gerçekten bayağı bir yüksek. sıfır virgül on oranı var, yani bu oranla çıkmazsa artık Supercell'e bir şey demeyeceğim abi. Bu arada arkadaşlar şunu fark ettim. Burada yedi yüz lirayı Supercell iki bin dört yüz tane elmas veriyor. Eğer bir sonraki hesap bizde bölümünde sizin hesabınıza burada iki bin dört yüz elması satın almamı istiyorsanız bu videoyu sizlerden gerçekten rekor bir beğeni bekliyorum. En az elli bin beğeni gelirse alırım abi bak. Bu da benim size verdiğim bir söz olsun arkadaşlar. Bu videoyu mutlaka elli bin beğeni atarsanız buradan geleceğim hesabınıza direkt iki bin dört yüz elması alacağım. Bu da en büyük hesap bizde bölümlerinden birisi olur herhalde. Bundan sonra zaten hesap bizde de ne yapacağımı söylemiştim arkadaşlar. Buradan hesaba geliyoruz. En çok kupaya bastık. En çok kupalı karakterle eğer birinci olamazsak geleceğiz buradan üç yüz altmış taş alacağız. Eğer birinci olursak yüz yetmiş elmas. Gerçekten bak, kaybetsek de kazansak da hesaba her türlü elmas geliyor abi. Direkt girdik abi, bizim birinci olmamız lazım arkadaşlar. Eğer birinci olamazsak hesaba üç yüz altmış taş alacağız. Eğer birinci olursak bile en az bir yüz yetmiş elmas alacağız. Yani burada her türlü çocuk karlı oluyor abi. <laughs> Harbiden lan oğlum, böyle bir ceza olabilir mi ya? Vallahi billahi arkadaşlar bak, kaybetsek de kazansak da her türlü elmaslar geliyor hocam. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi mutlaka bu videoyu sizlerden en az bir otuz bin beğeni bekliyorum. Çünkü her videoda söylüyorum abi. Sadece videoyu beğenip kanala abone olan kişilerin hesaplarına giriyorum ve bu tarz görevleri ve cezaları yapıyorum abi. Gerçekten videoları bu aralar beğenip abone olmayı unutuyorsunuz. Bak onu görüyorum hocam. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aşağıda bir tane bo vardı. Ne yapıyor lan o? Reis sen hala içeride misin? Bir dakika geleceğim. Yemin ediyorum üstüne geliyorum adamın. Oo, kaybolmuş. Ya ben burada Primo'yla nasıl birinci olacağım ki? Yemin ediyorum çok zor arkadaşlar bak. Primo'yla burada birinci olayım abi, tamam mı? <laughs> Bir şey demeyeceğim ya. Gel gel Ortingen Ortingen Ortingen. Aha. Ortayı saldı lan adamlar. Bo sendeki mayınları sakın bana atma. Abi işte onu yapma ya. Bir dakika ben nasıl çıkacağım buradan? Abi sıkıştım. Yemin ediyorum sıkıştım arkadaşlar. Bir saniye hocam. Hocam bir saniye dur dur dur. Ortingen Ortingen. Abi ortaya dalarsam var ya. Efsane olur da bir dakika lan, Shelly'yi gaz atabiliriz dur. Bak troll geliyor, üç yüz I Q yapacağım Shelly'ye. Shelly üç yüz I Q'yu sever misin kanka? Bak ben severim reis. Reis Ortiz, vallahi Ortiz, dalma bana. Bana dalma, bana dalma, bana dalma abi.
Ya oğlum bana dalma dedim. Oy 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 oy. Şeli hoplattım lan, gazın içine gitti adam. Yemin ediyorum gazın içine zıp zıplattım arkadaşlar, gördünüz. Ya reis bir bomba daha. Aha öldüm. Vallahi öleceğim öleceğim öleceğim. Bir dakika aşağı geldim. Köşe benim abi. Köşeye kimse gelmesin. Yiyin lan birbirinizi. Oğlum bak birinci olmam lazım. Vallahi naneyi yerim. Arkadaşlar geliyor bunlar. Dur şöyle biraz pusalım dur. Aha içeride Leon var. Leoncum Leoncum selamünaleyküm. Adım Azrail. Gel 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 baba yer mi yedi lan? Lan yemin ediyorum ilk defa yedirdiler ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dükkana geliyoruz. Buradan direkt üç yüz altmış taşı alacağız. Ama bunu almadan önce tabii ki de kod yerimize ne giriyoruz? Uğrumuz şansımız arkadaşlar. Bu arada sizler de kod yerine mutlaka elmas almadan önce land yazmayı unutmayın gençler. Bu benim için gerçekten bayağı bir önemli. Yani sizler de land yazdığınız zaman ben daha fazla hesap bizde bölümü çekebiliyorum. O yüzden mutlaka herkes o en sona gidip land yazsın. Ödeme başarılı oldu, gelsin elmaslar. Reis yapıştır yapıştır. Oo, üç yüz yetmiş sekiz tane elmas var. Hemen buradan Brawl Pass'e geliyorum. Etkinleştir diyorum. Ve buradan en pahalı Brawl Pass'i bu hesaba da alıyorum. Alırım dedim mi alırım arkadaşlar zaten. Biliyorsunuz abi. Hadi şimdi şu efsanevileri çıkarmaya başlayalım. Oo, Super Ranger Brock'umuz gelsin. Ya beleşten böyle skin veriyor Supercell. Seviniyorum. Birinci Mega altı yazdı. Rico, Nani, Poco, Tik geldi, Brock. Buradan direkt efsanevi verecek mi Supercell? Bence vermeyecek abi. Bastık aksesuar. Yani beklemiyorum abi. İlk Mega'dan gerçekten beklemiyorum. iki yüz jeton güzel. Buradan yüz altınımızı alalım. Bir büyük kutu. Hadi şansımız belki büyük kutudur. Oğlum şansım ne zaman büyük kutuda desem zaten vermez. Hesabın hiç efsanesi yok ki arkadaşlar. Buradan bir büyük kutu daha açıyorum. Buradan Supercell vermedi. Devam ediyoruz. yüz altın geldi. Bir mega daha yapıştırıyorum. Bundan beş yazdı. Yapma. Tik. Nita Reis, Poco geldi. Emzik geldi. Rico. Bakalım gerçekten bu hesabı bugün kaç tane karakter çıkaracağız? Harbiden merak ediyorum gençler. Yani büyük kutudan vermedi. Oğlum önceki bölümlerde gerçekten büyük kutulardan veriyordu ama bu bölümde belki verebilir, bilmiyorum. Buradan Surge almadan önce rozetini alabiliyoruz mu lan? Oo, bunu almamız gerekiyor ve hesabı Surge alıyoruz. Direkt hesabın birinci kromatik savaşçısı Surge yapıştırdık ama bizim istediğimiz şey tabii ki de efsanevi abi ve yıldız gücü. Oğlum korktum lan, yemin ederim efsanevi geliyor sandım. Bir rozet daha aldık, güzel. Bir mega daha yapıştırıyorum, buradan beş yazdı. Rosa, Nani, bir geldi. Mortingenstraßen, Jackie. Bir büyük kutu daha açıyorum buradan, ver artık. Aa, bugün Supercell nedense hep büyük kutulardan veriyor. Yani bugün de yemin ediyorum bak içime doğdu. Harbiden büyük kutulardan bir karakter verecek derken biri yazdı. Bir yazdığı zaman şöyle totemli bardaklarım var arkadaşlar. Biliyorsunuz burada zaten Leon'lu bardağım var. Önceki bölümde Crow'lu bardak vardı. Bu bölümde Leon'lu bardağımı aldım yanıma. Ve buradan yapıştırıyorum. Allah belanı vermesin. <laughs> Aksesuar.
Yani oğlum ben bir efsanevi Leon bekliyordum lan hesabı. O kadar Leon bardağını falan aldık gençler, gördünüz ama bir işe yaramadı. Buradan Surge'e yapıştırıyoruz. Gerçekten Surge. Baba affeder mi? Affetmez kardeşim. Yapıştırıyor. Yani baba arkadaşlar böyle kutu açarken affetmiyor ya. Harbiden Supercell artık diyor ki ben buna bir efsane vereyim de affetsin diyor. Ve bir mega daha buradan beş yazma, yapma. Bo Reis, Max geldi, Rico geldi, Mortingen, Piper yenge iki yüz jetonumuzu aldık. Bir savaş daha açıyorum. Abi buradan bir şey vermedi. Reis, Rozet, Rozet'i severim abi. Buradan bir büyük kutu daha açıyorum. Artık vermem lazım ama bak Reis yapma bana böyle. Bak bana böyle yapma, benim yüz yirmi dokuz tane daha elmasım var. Yemin ediyorum hepsine basar, bütün Brawl Pass'i alırım. Buradan bir mega altı yazdı, geliyor. Surge, Emz geldi, B geldi, Rosa geldi, Tara geldi. Bu uğursuz şapkan biliyorum çok uğursuz ama bugün bunun uğruna güvenip basıyorum ve oradan Cin geldi. Evet abi, gördüğünüz gibi şapkamın hatırına da buradan Supercell Cin'i verdi ama benim istediğim şey efsane abi. Cin'i istemiyorum bak. Bak Cin'i istemiyorum, yemin ediyorum çıldırırım burada. Supercell bize ayıp etmeyeceksin reis. <laughs> Neyse abi. Surge'e basıyoruz gençler, hemen geliyoruz. Kutuları açmaya devam ki. Yalnız var ya, ücretsiz kutudan bir gün verse şaşıracağım ama hiç vermedi lan. Vallahi billahi bu aralar ücretsiz kutudan bir tane bile karakter vermiyor. Ver oradan bir Leon altı yazdı. Pam teyze, Rico, Piper yenge, Carl, sekiz bit. Ver bir efsanevi, ah be yıldız gücü. Ya yıldız gücü niye veriyorsun Supercell? Bizi heyecanlandırıyorsun kardeşim. Hani kardeşimiz böyle biriktirmiş Brawl Pass'i falan filan. Tamam hesap bizde de çekiyoruz ama efsane vermezsen ayıp oluyor Supercell. Bir mega daha yapıştırıyoruz. Buradan da beş yazdı. Frank, Emz geldi, Rosa, B geldi, Surge geldi. Güzel bir şekilde on elması aldık. Bir büyük kutu daha yapıştırıyorum. Abi bak yemin ediyorum benim hep içime doğduğu zaman bu büyük kutulardan çıkacak diyorum ya, çıkıyor abi. Bugün de çıkacak. Var mı lan? Hadi bugün de hissettim abi. Bugün de hissetme günü. Bakıyoruz hocam, buradan da bir şey vermedi lan, yazık. Ya Supercell gerçekten yazık. Ver bir altı, beş yazdı. Frank, bibisine vurdum. Rosa, evet devam ediyoruz. Büyük kutu. Büyük kutular bugün şanssız oldu arkadaşlar. Yemin ediyorum. Hani bunun şanssızlığı nereden geldi gerçekten bilmiyorum ama Supercell vermiyordu. Ya Reis Rosa iki yüz jeton verdi. Oo, iki yüz tane şey ver. Bunu kime basalım? Surge'e basacağım. Yani en azından Surge'ü maxlayabilelim abi. Bir büyük kutu daha buradan açıyoruz. Verir misin? Vermedi. Bir dakika, bu hesabın kupa yolunda şey var mıydı lan? Mega var mıydı diyorum. Yoktu galiba. Neyse abi buradan bir mega daha. altmışıncı seviye megadan beş yazdı. Frank Reis, Pam teyze, mister P, sekiz bit, Cin geldi. Basıyorum abi. Elmasları basacağım. Gençler bayağı bir elmas var zaten, bunları basacağız. Hocam bas, daha var mı lan? Oo, bayağı bir bastık. Yalnız kaç tane elmas var? Oğlum on dokuz bak, buradan yirmi alacağım. Akıllılığa bakın hocam. Ya ben mükemmelim ya. Neyse abi devam ediyoruz açmaya. Bir büyük kutu daha buradan veriyorsun. Abi efsane ver lan.
Lan oğlum bugün bir efsaneviyle çıkalım. Altı yazdı geliyor Jackie. Dynamike, Frank, Boris, Max. Oradan bir Leon verecek. İzleyin abi. Allah belanı vermesin. Aksesuar verdi. Efsane verecek dediği zaman zaten vermiyor arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz abi. Artık ezberlediniz. Ama bak ben ne zaman istemesem o zaman direkt veriyor. Allah'ın tikin olsun. Vallahi tikin olsun. Tiki olanın tiki bas. <laughs> Basıyoruz abi bir tane daha rozet. Son megadan bize oradan bir yedi yazdan bastım. yedi istiyorum. beş verdi. Aferin. Poco Reis, sekiz bit, Brock geldi, Emzik geldi, Penimiz geldi. Güzel bir şekilde buradan şeye geliyorum abi, bir dakika gelemedim lan. Tamam geliyoruz. Karakterlere geliyoruz. Bu hesaba bugün Cinle Surge'ü çıkardık arkadaşlar. Hemen bunları basacağım. Dur dur dur. Hocam bir dakika basacağım, kaç seviye olmuş tam? altı bin tane de altınımız var gençler. Gerçekten efsane. Surge Max'la. Surge Max'lansın abi. Hadi lütfen abi yapma ya. yedi seviyeye kadar Surge'ü getirdik. Dükkana geliyoruz. Burada zaten alınacak başka bir şey var mı diye bakıyorum. Gerçekten yok. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de destek verilen yerine mutlaka Land yazmayı unutmayın. Land yazdığınız zaman daha fazla hesap bizde bölümü çekebiliyorum. Onu sizlere söyleyeyim. Genel olarak video bu şekilde de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.